Merhaba dostlar, Karahantepe'deyiz. Geçen geldiğimizde görüntüye izin vermemişlerdi. Çünkü yeni bulgular vardı ve daha bakanlığın duyurusu yapılmamıştı. Şimdi bakanlıktan duyuru yapıldı yeni bulguları. İnşallah bu kez çekime izin verirler. Zaten geçen geldiğimde ben yalnızdım, kimse yoktu. Şimdi bir turist kafilesi de var. Muhtemelen izin verirler diye düşünüyorum.
Karahantepe, Göbeklitepe bulunduktan sonra buralarda sadece Göbeklitepe olamaz sorusu araştırmacıları işini yapmaya, yani araştırmaya itti. Çevrede birçok tarama yapıldı ve Karahantepe'nin bulunduğu noktanın sonradan insan doldurmasıyla, toprak ve taş doldurmasıyla yapıldığı, doğal olmayan bir yapı olduğu tespit edildi ve kazıma böyle başlandı. 2019 yılında başlandı buranın kazımı. Şu an 6. yılında. Karahantepe'nin girişindeki bu yer en ilgi çekecek yerlerden birisi. Bu AB odası dediğimiz yerde 11 tane insan penisi, erkek penisi heykeli şeklinde olan bir heykeller var. Hemen karşısında bunları bekleyen bir erkek kafası olduğu tahmin edilen bir kafa var. Bu kafaya ait beden ise yılan bedeni olduğu düşünülüyor. Yani o dönemde de insanların kafasında mitolojik varlıklar varmış.
Şimdi Karahantepe'nin önemi şu. Az çok takip ettiyseniz biliyorsunuzdur aslında. Tamamen dünya tarihini değiştirecek bir keşif burası. Çünkü şu an insanlık tarihinin en eski yerleşim yeri olarak geçiyor burası. Hatta şöyle ki bugüne kadar bildiğimiz tarihte biz bu dönemlerde yerleşik hayatta insan olduğunu bilmiyorduk. Avcı toplayıcı olarak yaşadıklarını biliyorduk. Şimdi 12.000 yıllık bu yer Göbeklitepe'den bir 500 ila 1000 yıl daha önce yapıldığı söyleniyor buranın. Göbeklitepe'den daha eski aslında. Burası işte şu an insanlık tarihini aslında tamamen değiştirdi. Tabi buralar hakkında çok fazla bilgisi olmayanlar henüz O şeyi bilmiyorlar ve henüz dünyada böyle büyük bir sansasyon yaratılmadı çünkü büyük bir duyuru olmadı. Yani tamam kazılıyor, okey bulundu ama henüz ne PR yapıldı ne bu dünyaya böyle yani sansasyon bir şekilde duyuruldu. Yani hiçbir şey yapılmadı henüz ama tahminim, çünkü burası Gaziantep'ten başlıyor Siirt'e kadar Güneydoğu Anadolu Havzası, Mezopotamya içerisi diyeyim. İnsanlık tarihi açısından gerçekten çok önemli şeyler var buralarda. Bunların tamamı çıkarılmasa bile, çünkü şu an Karahantepe'nin ve Göbeklitepe'nin hemen hemen %5'i %6'sı filan daha gün yüzüne çıkarılmış durumda. Buralar işte daha fazla ortaya çıkarılınca buraların şeyi, o zaman işte dünyaya duyurulacak ve muhtemelen çok büyük sansasyon yaratacak buralar. Şimdiden o kalabalıklaşmadan, o dünyanın gözü buraya çevrilmeden gelin görün buraları derim. Sonra göremeyebilirsiniz bak kalabalıktan.
Bu gördüğünüz T sütunlarından Göbeklitepe'de de sıkça görüyorsunuz. Bu T sütunları ilk bulunduğunda insanı mı yoksa Tanrı'yı mı temsil ettiği yoksa başka bir şey mi olduğu çok konuşuluyordu. Sonunda insanı temsil ettiği düşünülmeye başlandı ağırlıklı olarak ve yakın zamanda bu video yayınlanmadan 2 hafta kadar önce falan bulunan bu görsel, yani bu T sütunu bu düşünceyi doğruladı. İnsan yüzü var çünkü burada gördüğünüz gibi Karahantepe'de T sütununda bulunan bu insan yüzü gerçekten büyük yankı uyandırdı. Yine bu heykel ise 230 santimlik oturan bir erkek heykeli. O dönemde, Neolitik dönemde böyle bir heykel yapmak, işin garip tarafı sünnet derisi var. Yani sünnetli bir erkek bu. Ve penisini bu kadar gerçekçi yapmaları, üstüne üstlük insanın 12 çift ön kaburgası olması ve bunu birebir yapmaları çok acayip gerçekten.
Şimdi burada sadece şey değil, tapınak, yani tapınma amacıyla yapılmamış. Burada insanlar yaşamıştı o dönemin. Yani bildiğin sadece tapınmak için yapmamışlar veya ritüel gerçekleştirmek için buraları yapmamışlar. Burada aynı zamanda yaşamışlar da. Bunların kanıtları da var. Kazı başkanının röportajları da var zaten. Burada 30'a yakın delil bulunmuş burada yaşandığına dair. Hatta bazı şeyler var. Onları şimdi size göstereceğim.
Mesela şurada gördüğümüz bir bizon başı. Normalde bunu pişirmişler ateşte. Burada kalmış böyle. İyice kömürleşmiş. Bizon başı olduğu az çok belli oluyor. Burada yemek yapıyorlarmış muhtemelen. Şurada da yine bir tane var. Şöyle görebiliyor muyum? Şurada evet. Burası mutfak gibi kullandıkları bir yermiş galiba. Şurada işte sunak taşı var, bir tane sunak var. Gördüğünüz gibi şurada. Muhtemelen orada yaptıklarını, kestiklerini, biçtiklerini sunak taşı gibi kullanıyorlar. İşte şuralar filan. Şey de olabilir burası tabii, tapınma amaçlı da kullanılabilir ama burada yaşanmış, yani belli şeyler yapılmış, yemek yenilmiş, belki de kurban kesilmiş, bilmiyorum. İşte dediğim gibi bizon başı var. Keza şurada da bir tane var. Burası öyle bir yer. Tabii bunların dışında hani toplanma yerleri de var. Oturulup muhabbet, sohbet edildikleri yerler de var diye düşünüyorum açıkçası. <sighs> Buralarda işte hep oturup muhakemede bulunuyorlarmış. Eski dil kullanayım biraz. Sohbet demeyeyim de muhakeme diyeyim. Gerçekten büyük bir tapınak. Normalde Göbeklitepe daha ihtişamlı duruyordu ama buraya kazıldıkça Göbeklitepe'den daha da büyük bir ihtişam ortaya çıkıyor. Zaten şu arkamda görmüş olduğunuz alanın hemen hemen tamamı, bu alanın tamamı, şuraların tamamı işte şey olacak, kazılacakmış. Çünkü sonradan doldurma olduğu belli oluyormuş. Ve hatta bazı T sütunlarının da orada sadece kafası, başı çıkık durumda. Sadece uçları görünüyormuş yani T sütunlarının. Az bir şey kazıldığı zaman direkt ortaya çıkacak pozisyondaymış T sütunları. Oraları da zamanla kazılacaklar. Zaten Göbeklitepe'de, Karahantepe'de henüz kazı aşamasında %5'i %6'sı falan gün yüzüne çıkarılmış durumda. Karahantepe böyle. Yani daha detaylı anlatmak isterdim ama bildiklerimiz bu kadar şu şimdilik. Yani buranın önemi, esas önemi insanlık tarihinin bildiği her şeyi sıfırlaması. Tıpkı Göbeklitepe gibi. Aslında bu Göbeklitepe, Karahantepe ve bu bölgede daha kazılacak bir sürü alan var. Taş Tepeler diye geçiyor. Tabi lidar sensörlerle yerin altı taranmış ve belli bölgeler seçilmiş. Burası da onlardan biri.
Buranın önemi dediğim gibi işte insanlık tarihini yeniden belirleyecek olması ama insanlığın hani henüz haberi yok. Haberleri olunca, güzel bir PR yapınca buraya, böyle filmlerimizde, dizilerimizde daha çok buraları işlersek, yani sadece bakanlığın yapacağı duyurularla, PR'larla olmaz böyle şeyler. Elin gavurunda görüyoruz. Dizilerinde, filmlerinde, her şeyinde kullanıyorlar. Biz de zaten dizi sektörümüz bildiğiniz gibi dünyaya dağılıyor. Dünyada dizi sektöründe biraz iyi yerlerdeyiz gibi. Aslında buraların oralarda işlenmesi lazım. Buraların daha çok gösterilmesi lazım. İşlenmesi bile gösterilmesi lazım ki insanlar bilsin, buraları görsün, merak edip gelsin. Turizm böyle gelişir. Şimdi buradan daha popüler olan bir yer Göbeklitepe'ye gidiyoruz. Göbeklitepe'de görüşmek dileğiyle. Bu taşları buraya nasıl taşıdık? Nasıl yaptık? Yine piramitlerde falan olduğu gibi. Yine tabii bunlar konuşuluyor. Ve deniyor ki uzaylılar yardım etti. Biz niye uzaylıları inşaat işçisi gibi, amele gibi görüyoruz? Gelip sürekli burada sezonluk işçi gibi, yok Göbeklitepe'nin yapımına yardım et, yok piramitleri yap, yok taş taşı. Bildiğin uzaylıları inşaat işçisi sınıfına sokmuşuz. Sürekli dünyaya çağırıp inşaat yaptırıyoruz.